Paribu, yarının dünyasını şekillendirmek için çalışıyor. Bu yüzden doğasında sorumluluk almak var. Kurulduğu günden bu yana farklı alanlarda sosyal fayda yaratmak için önemli adımlar atan Paribu, doğru kurumlar ve alanında uzman kişilerle hedef birliği yaparak çalışmalarını sürdürüyor. 2020'de bu alanda Türkiye'de bir ilke imza attı ve UNICEF Türkiye'ye kripto para ile bağış imkanı sundu. Aynı yıl Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına katkı sağlamak için yola çıktı. Bugün temel öncelik alanları olarak belirlediği yoksulluğa son, nitelikli eğitim, amaçlar için ortaklıklar ve insana yakışır iş ve ekonomik büyüme amaçları doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. Bununla birlikte kurulduğu günden bu yana toplum gönüllüsü gençlerin sosyal sorumluluk eğitimlerinde ve projelerde yer almasını destekliyor. Paribu, 6 Şubat'ta yaşanan depremlerin ardından odağını afet bölgesine çevirdi. Blok zincir teknolojisinin imkanlarını kullanarak bölgede faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarına destek olmak için harekete geçti. Kripto para ile anında ve sınırlar ötesi bağış imkanı sağlayan Paribu Afet Destek sayfasını kullanıma açtı. Bu sayfa aracılığıyla dünyanın farklı yerlerinden gelen desteklerle Afet Platformu üyesi 7 sivil toplum kuruluşuna 20 milyon TL'den fazla katkı sağladı. Team Paribu ve İhtiyaç Haritası İşbirliği'nde Team Paribu Seninle Afet Bölgesi Spor Alanları projesine imza attı. Şimdiye kadar 5 milyon TL'den fazla yatırımla hayata geçirdiği proje kapsamında deprem bölgesindeki konteyner kentlerde spor alanları inşa etmeye başladı. Bu alanlardan yüzlerce çocuk ve genç faydalanabiliyor. Enstrümanlarını kaybeden 50'den fazla genç sanatçıya İKSV Deprem Bölgesi Enstrüman Destek Fonu aracılığıyla destek verdi. Sivil Toplum için Destek Vakfı işbirliğiyle afet bölgesindeki gençlerin iyi olma halini desteklemek için Gelecek için Dayanışma Fonu'nu hayata geçirdi. Paribu, Afet Aksiyon Planı doğrultusunda sivil toplum kuruluşları ile işbirliği içinde bölgenin güçlenmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Sosyal sorumluluk alanındaki çalışmalarını yaratıcı projelerle de destekliyor. Açık hava reklam alanlarında kullandığı vinilleri laptop, telefon ve defter çantasına dönüştürdüğü İleri Dönüşüm Projesi bunlardan yalnızca biri. Toplumsal destek yaklaşımı ise ülke ile sınırlı değil. Paribu bugüne kadar Sendegel Derneği işbirliğiyle Afrika'da 12 su kuyusu açarak 6000'den fazla kişiye temiz suya erişim imkanı sağladı. Sosyal sorumluluk çatısı altında şimdiye kadar verdiği tüm desteklerse 750 bin dolardan fazla. Kurum içi gönüllülük programı ile Paribu ekibi de gönüllülük faaliyetlerinin merkezinde. Siz de sorumluluk almanın gücüne inanıyorsanız doğru yer Paribu.
Paribu.